Osmanlı döneminden bu zamana zengin yemeği olarak biliniyor. Hemen bunu ocağa koyar pişirir. Nihayetinde ne kadar sürede olabilir ki 10-15 dakikada pişer. Şimdi eskiden yine sinenin ortasında geliyor. Sinenin ortasında yeni pişmiş bir yemek. Kayınvalide şaşkın. Ya demek yani evde yemek yok mu? Nasıl oldu? Bu gelin nasıl bir şey pişirdi? Yemeğin tencerenin kapağını bir açar. Buharıyla taze bir yemek. Bölgede kız kelimesi yerine gı'yı çok kullanırız biz. Gı bu ne? Gı bu ne? Gı bu ne? Kabuneye dönüşmüştür. Bu hikayeyi birçoğunuz biliyorsunuz ama bir de benden. Şimdi tören yemeklerinden bahsettim. Bu bölgede arkadaşlar bal kabağı, hani Ispartalılar hep kabakçı diyorlar ya, onunla ilgili yemeğimiz yok gibi duruyor. Aslında var. Var, yemeklerimiz var. Özellikle bal kabağından yapılmış gözlemelerimiz var bizim. Bal kabağı tatlıdır ya, gözlemedeki beklenti tatlı mı oluyor? Hayır değil, tuzlu olur. Soğan, bal yerleştirilmez. Böreklere girmişken alt üst böreği var. Bir de kuyruğu. Gözlemenin özellikle el açması yufka olacaktır. Çok daha lezzetli olacaktır. Şimdi bana Uluborlu'yu anlatan işte büyüklerim ve bir ebrimiz var buralarda yok, Ebru Türkmen, kulakların çınlasın, o kadar net anlatıyor ve yaşı benden daha küçüktü ve çok hani dedi kuzu etinden yapılır, içerisine kuyruk yağı konulur. Asla dedi kıyma makinesine gönderilmez. Nasıl yapıyorsunuz? Mutlaka satır arasından geçiririz. Soğanla birlikte geçirim sağlanır. Bunu tamamen yufkaya, elde açılmış yufkaya ve saç ateşinde pişir. Şeftali, ne tür meyve varsa bunun yanında dünürlerinize özel bir yemek pişirdiğinizin göstergesi. Şimdi her bölgede dünürler çok kıymetli burada. Hani kızı buradan alacaksanız, hani kızı Muğla'dan derler ama Isparta'da iyi bir yer. Hani yemek noktasında düşünebilirsiniz. Eğirdir arkadaşlar, şimdi coğrafi bölgenin özelliklerinden bahsediyorum ya, suçlar dağlık bölge, Eğirdir'de göl var, göl balığı var. Burada biz göl balığında levrek naneli bulgur pilavıyla dolduruyorlar, bol tereyağı. Eğirdir'de naneli pirinç pilavıyla dolduruyorlar balığın içerisine ve tereyağı mutlaka ilave ediyorlar. Böyle lezzetli bir yemek. Bu da yine dünürlere yapılan özel yemeklerden birisi. Şimdi ben gözümün ucuyla Ferhat Usta'ma bakıyorum, Rabia Hanım eşi kendisi. Kendisi Gastro Isparta'nın çatal helvalarının Yapan ustamız yaptı. Anladığım kadarıyla <laughs> tanıtıma başlayabiliriz. Bir tadın istiyoruz. Bu ürün içerisinde şeker olmadığını, doğal bir ürün olduğunu söylemiştim size. Biz birazcık daha Gastro Isparta adına ambalaj çalışması yaptık. Bu şekilde ambalajlarla ürünü bu firma satışa çıkarmış durumda. Burada kooperatifler var. Birçoğuyla daha özel görüşmek istiyorum. Daha onlara neler yapabiliriz, nasıl katkı sunabiliriz, bununla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Üniversitemiz adına iyi şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Benim başka size anlatmak istediğim, aslında çok şey var anlatacak da neresinden tutacağımı ben de bilemiyorum. Siz şimdi tadımlıktan sonra lezzeti hususunda bana bilgi vereceksiniz. Sorunuz varsa alabilirim bu arada. Çok mu güzel anlattım? Hiç soru yok mu? Öğrencilerim var bu arada. Yanımda. Her zaman yanımdalar. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi malumunuz siz bana sorularınızı planlarken ben bir öğretmen çocuğuyum. Annem babam öğretmen, emekli öğretmen, buradalar kendileri, kayınvalidem öğretmen. Öğretmen bir ailenin çocuğu olmaktan hep her zaman için gurur duydum. Beni bugünlere getirdikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Aramızda öğretmen olan, eğitimci olan bütün arkadaşlarımı da Öğretmenler Günü'nü kalpten kutluyorum arkadaşlar. <laughs> Hocalarım var burada, Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Soru varsa soru alabilirim. Bölge gastronomisiyle ilgili kitap yazmış 3-5 tane adamdan birisiyiz. Ben Gönenliyim aslen. Bir Gönen kızıyım ben. Herkes şey diyor, yani yabancı gibi duruyorsunuz. Hayır, yani buranın çocuğuyum ben. Ve buraya yine bu anlamda hizmet etmeye devam edeceğim. Yarın da yine panel konuşmamız var. Şirvan Hocam'ın, Mahmut Hocam'ın moderatörlüğünde kadın girişimciliği konuşacağız. Tabii soru varmış, ben mikrofonu gönderiyorum, zor olmasın mümkünse.
Hocam gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bütün öğretmenlerimizin günü kutlu olsun. Ben Isparta'nın gülü olarak gül yemeğimiz var. Bunu sormak istiyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi son dönemlerde malumunuz gül bizim için çok kıymetli bir değer. Gülle ilgili birçok çalışma yapılıyor. Biz gülü hep gül lokumu olarak biliyoruz. Geçmiş dönemlerde bir sirke işletmem olmuştu. Gül sirkesi ile ilgili ve sağlık üzerindeki ile ilgili çokça turumuz oldu. Gül sirkesi var. Yemek anlamında da hocalarım buradalar. Gürkan Hocam, sizin de sanki değil mi? Hangi hocamın bilemedim ama bir gül çorbası. Hocam sizin de galiba. Evet. <laughs> Onaylattı. Gül çorbası ile ilgili üniversitemiz meslek yüksekokullarında aşçılık programlarımız bildiğim kadarıyla 4 yerde var. Beni doğrulayın hocam. Ve hepsi de çok etkin, dinamik, heyecanlı çalışıyorlar. Hatta Eğirdir Meyon'un bir öğrencisi hafta sonu yine gastronomiyle ilgili Antalya'daki bir yarışmada birinciliği aldı. Bu aşçılık ekipleri Şarkikaraağaç'ta mesela bildiğim kadarıyla hangi yarışmada hocam, şu ünlü yarışmalar var ya bildiğimiz yemek yarışması. Efendim? İstanbul'da. Evet. Yani birçok uluslararası çalıştay ya da konferanslarda öğrencilerimizin gülle ilgili de var, elma ile ilgili de özel yemek, yiyecek alternatif olarak yiyecek alternatifleri söz konusu gidiyorlar. Bizi çok güzel gururla temsil ediyorlar. Evet, çakal elması lezzetiyle ilgili bana herhalde geri dönütte bulunursunuz diye düşünüyorum. Şimdi ben bu kadar anlattım ya, siz de bana bir şey diyeceksiniz diye düşünüyorum. Metin Bey diyor ki, kendisi söylüyor şu an.
Evet, tam damak tadımıza uyuyor. Çocukluktan beri yediğimiz, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Zaten hedef şuydu, sizi çocukluğunuza götürmek. Yani bizim yapmaya çalıştığımız, hani ben akademisyen olarak neyi yapabilirim? Sizi çocukluğunuzdaki kısma götürüp birazcık da modernize tatlarla, modernize aslında belki yenilenmiş olabilir ama ambalaj çalışmalarıyla iyiye gitmek diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Birinci Turizm ve Gastronomi Fuarı düzenleyicisi olan bütün ekip arkadaşlarıma diyeceğim çünkü ben de artık ekibin içinden birisiyim. Isparta'ya böyle bir şey kazandırdıkları için, Metin Başkanıma böyle destekleri sağladığı için, bundan sonrakilerde çok daha kuvvetlenerek, şiddetlenerek devam edelim fikrimle ben sözlerime son veriyorum. Gonca Hanım vardı. Gonca Hanım'a ve değerli eşlerine çok teşekkür ediyorum. Gökhan Hocam aslında buraya çıkmamda bana destek oldu. Göremiyorum kendisini.